Barıştık değil mi kızlar? Yani o kadar yüz maskesi yaptırdım size.
Bak söz verdin ama Defne. Bir daha böyle bir şey olduğunda suçu sen üstleneceksin.
Ay tamam ya. Neyse ben kaçıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Fenerbahçe.
Siz beni tanımadınız galiba küçük hanım.
Ay siz.
Evet ben. Annenizin mücevherlerini çalmakla suçlanan masum adam.
Ya ben vazgeçtim. Yürüyeceğim biraz. Durur musunuz?
Aa, öyle ta buradan oraya kadar yürünerek gidilir miymiş hiç? Ha? Hem siz neden huzursuz oldunuz böyle birdenbire? Yani sonuçta ben hırsız değilim, haydut değilim. E anneniz de şikayetini geri çekti zaten.
Ya bir yanlışlık olmuş. Yani ben tam olarak bilmiyorum da.
Aa, hemen öyle telefonla sağa sola arayıp ortalığı telaşa vermeyelim. Şimdi zaten ben kötü niyetli bir insan olsam basarım gaza, kilitlerim kapıları.
Ya siz benden ne istiyorsunuz ya?
Biri mücevherleri çalıp suçu benim üstüme attı. Şimdi koskoca Nazan Hanım neden benimle uğraşsın değil mi ama? Ha? Sen de böyle hanım hanımcık temiz bir insana benziyorsun. Yani diyorum ki sakın bu işi benim hain evlat Eylül'le senin kardeşin yapmış olmasın ha?
Ya Serkan yapmadı.
Ah, işte kardeş sevgisi. O yapmadıysa o zaman kesin Eylül ha?
Olabilir. Ya annemin odasından çıkarken gördüm ben onu.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Kız, böyle ara sokaklardan kestirmeden götüreyim mi seni?
Ya istemem.
Bana bak. Eylül'ü ispiyonladığın aramızda bir sır olarak kalabilir, tamam mı? Yani ben kimseye söylemeyeceğim, sen de söyleme, ha? Ha, iyi.
Ha ineceğim. Durur musun?
Tamam, müsait bir yer bulayım indireceğim, patlama.